Sizleri tanıyabilir miyiz abi?
Evet, ben Haşim Balaban seralarından Ramazan. 5 yıldır bu şirkette görevli olarak çalışıyorum. Bu atak olarak ürünü 2 yıldır kullanıyoruz. Atak burada. 2 yıldır bu atağı kullanıyoruz. Bu ürünü ben daha önce normalde topraklı seralarımda var. Yıllar önce 3, 4, 5 yıl önce kendi seralarımda da kullanmıştım zaten. Ürüne de çok yabancı değilim. Topraklı seralarda kullanıyorum. Topraklı, topraksız organik serada 2 yıldır kullanmaya başladık. Dedik topraklıdaki işini ve oradaki yapmış olduğu performansı burada da gösterecek mi diye. Şimdi asıl bu yıldır bayağı bir yoğun kullanıyoruz. Bu rugosa virüsü var bildiğimiz Türkiye çapında, dünyada da ünlü olan bu rugosa virüsü malum en büyük sıkıntılı virüslerden. Bu virüsle biz bunu şunu gördük. Kışın kullandırmış olduğumuz için kışın bitki tabii ki şartlar altında, kış şartlar altında stres, soğuktu veya iklim şartlarından dolayı bizim bu ürünümüzü burada ne yapıyor? Yeşil aksamda çok faydasını görüyoruz. Bitki çalışıyor. Bitkinin yeşil aksamı çok iyi devam ediyor. Kökten de aynı şekilde mix tankına koyuyoruz. Üstten de haftada veya 10 günde bir üstten de uygulamamızı yapıyoruz. Şimdi esas ürünü tabii takip eden arkadaşlarımız ziraat mühendisleri. Onlar da bu işi takip ediyorlar. Asıl onların da ne iş yaptığını da onlardan dinleyebiliriz.
Ayşe Hanım, kolay gelsin diyelim tekrar. Siz burada yıllardır çalışıyorsunuz ve tecrübelisiniz. Ne yaptı atak?
Şimdi biz atağı üstten uygulama yaptığımızda özellikle Rugosa'dan dolayı yaprak daralmalarını yeni gelen sürgünlerde açtığını görüyoruz. Aynı şekilde yeşil aksamı koyulaştırıyor, bitkiyi daha dinç hale getiriyor. Meyvelerde tad olarak da bir katkısı oluyor. Kökten verdiğimizde de uygulamayı yeni gelen köklerde daha beyaz, daha çalışan hani kökler olduğunu, kök yoğunluğunda daha etkili olduğunu görüyoruz. Bu da haliyle kökün daha hani fazla gelişmesi, daha iyi gelişmesi, daha iyi kök çıkışı sağladığı için de meyve ve ağaç aksamına da etki etmiş oluyor, faydası olmuş oluyor. Çünkü alttan gelen besinleri daha düzenli, daha iyi bir şekilde bitki alabilmiş oluyor.
Hocam bu kış şartlarında, bu soğuk günlerde bitkinin alabilmesi için aktivatör olarak kullandığınızı beyan eder misiniz? Yani atağın aktivatörlük yaptığını gördünüz.
Evet. Yani bir aktivatör olarak da işe yaradığını söyleyebilirim.
Oldu abi.
Zaten biz şimdi bir ürünü test yapmadan, gerçekten bir ne işe yaradığını bilmeden o ürünü en az bir ay değil 5-6 ay üzerinde durarak o ürünü ne gibi bir iş yapıyor, ne durumda bir performansı var, ne şekil işte ağaç yapısında, meyve yapısında, kalitesinde onu görmeden hiçbir zaman o ürünün yapmış olduğu veyahut da ne gibi bir faydası olduğunun tam emin olmadan da bir açıklama yapmıyoruz. Yani o ürünün de bir vebali var. Gerçekten şu zor şartlar altında çünkü bir üretim yapılıyor. Her şey ciddi anlamda çok bir maliyeti var. O maliyetlerden dolayı da biz bunun testini yapmadan da bir kimseye de önermiyoruz. Ama atak gerçekten bizim şu anda rafımızda bulundurduğumuz bir ürün. Bu ürünü de bu kış şartlarda bilhassa 10 güne 15 güne de bir kullanmaya devam ediyoruz.
Ramazan abi, siz büyük bir işletmenin sahibisiniz burada. Müdürüsünüz pardon. Ne kadar yere bakıyorsunuz burada siz?
Burada bizim alanımız 200 dönüm.
200 dönüm bir yerde.
200 dönüm alanına bakıyoruz. Genelde bir 70 dönümümüz muz. Diğer muzda kökten kullandık.
Muzda da kullanıyor musunuz atağı?
Üstten kullanmadık. Muz üretiminde şöyle bir şey var. Üstten besleme hiçbir şekilde çok bir fayda etmiyor muz olarak. Ama muzda genelde hep kökten uygulama yapıyoruz.
Sonuç aldınız mı orada da?
Tabii sonucu aldık. Orada da 1'e 2'yi de kullandık. Fakat asıl bizim ağırlığımız domates olduğu için domatesin de üzerine yoğun çalışmamız var. O yüzden muzdaki tabii performans daha da domates gibi değil.
Şimdi Ramazan abi sizin buradaki bir artı olaraktan domates lezzetli olduğunu söylüyorlar. Sizin domates alıp yiyenler falan. Lezzetinde fark oldu mu?
Domatesde tabii ki şöyle bir fark var. O tamamen biraz da atak da var. EC'ye de bağlı. EC'ye de bağlı. Damak tadı. O tamamen besleme şekline de bağlı. EC'yi ne kadar yüksek gidersen veya kış şartlarında Küfe de faydalı tabii ki iyisi olanı mı?
Hocam Allah bereket versin. Allah emeğinizi yağlı etsin inşallah.
Amin.
Başarılarınız devamını sağlamanız devam etsin inşallah Allah'ım.
Amin amin cümlemizin inşallah.
Teşekkür ederiz hocam sizler de.
Biz de teşekkür ederiz.